Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda arkadaşlar sizlere tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde ve bebek örgülerinizde kullanabileceğiniz, kısacası tığ işi işlerinizde yapabileceğiniz gerçekten hem yapımı kolay hem de güzel bir modelden bahsedeceğim. Modelin yapımı için arkadaşlar elimde bu şekilde ipim var. Şöyle göstermek istiyorum. Tabii benim göstermiş olduğum modeli siz alize türü, alize angora türü iplerde de deneyebilirsiniz. Ben bu şekilde bir ipte göstereceğim. Ve tığım ise şöyle 1 numara 1.90 milimlik tığım, şöyle göstermek istiyorum. İpim biraz kalın, tığım da ona göre siz elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Arkadaşlar ben modelimi zincir üzerine kuracağım. Siz bu modeli rahatlıkla trabzan üzerine ve lastik üzerine, hatta su taşı üzerine kurabilirsiniz. Ben zincir sayısı vermiyorum. Zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, bu şekilde bir miktar zincirimi çektim arkadaşlar. Burada tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimden ikili trabzan yapıyorum. Zincirim ile birlikte iki tane trabzan. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada yine diğer zincirimin içine giriyorum. Yine bir tane daha ikili trabzan yapıp bu kenar kısma 3 tane ikili trabzan yaptım. Kenar kısmını siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Burayı fazla veya daha az trabzan yapabilirsiniz. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada sayıyorum 1, 2, 3. hemen zincirimin içinden giriyorum. Buraya bir tane bu şekilde trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen sıradaki zincirimin içine girdim. Yine ikisini ördüm. Tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki zincirime girdim. Burada 4 tane ilmek, yani 4 tane trabzan yapıyoruz. 5 tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar tığımızda. Şöyle 2, 4, 5 tane ilmeğim, 4 tane trabzanım oluştu. Burada 5 tane ilmeğimi hemen bu şekilde kapattım. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirimden girdim arkadaşlar. Trabzan, ikili trabzan. Yine tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki zincirime girdim. Yine trabzan yaptım. Yine tığımın başına ipimi aldım. Buraya 3 tane ara model olarak 3 trabzan yapıyoruz ikili. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3. zincirimden giriyorum arkadaşlar. Burada yine ilmeklerimizi topluyoruz. İkili trabzan yapıyorum. 2 ilmek tığımın başına ipimi aldım. Yine 3 ilmek tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki zincirime girdim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. 4 ilmek. Yine son trabzanımı yapıyorum. 5 tane ilmeğimi yine topladım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Evet, yine aradaki ara trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. zincirime giriyorum. Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 zincirim. Yine model kuruyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, burada 4 tane zincirimi çektim. Kenar trabzanı oluşturuyorum arkadaşlar. Burada 1, 2, 3. zincirimden giriyorum ve buraya 3 tane kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Burada 3 tane zincirim ile birlikte 3 tane kenar trabzanı yapıyoruz. Buraya hiç zincir çekmeden tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen burada arkadaşlar bir şurada bir de şurada açıklık var. Buraya batıyorum. Buraya 1, 2, 2 tane trabzan yaptım. Arada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya 2 de çekebilirsiniz, 3 de. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen diğer taraftaki açıklığa battım. 2 tane trabzan da buraya yaptım. Yine burada tığımın başına ipimi aldım. Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum.
Yine tığımın başına ipimi aldım. Burada bir bu kısma iki tane ikili trabzan, arada zincirimi çekiyorum. Diğer kısma batıyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yine aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. Hemen yine göstermek istiyorum. Burada bir açıklık var. Buraya iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yine aynı yuvanın içine batıp bir ikili trabzan daha, iki tane zincirimi çektim. Hemen diğer kısma batıyorum. Buraya da bir ikili trabzan yapıp bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Kenardaki kenar trabzanlarıma geçiyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane zincirimi çekip yine 3 tane kenar trabzanımı burada yapıyorum. Burada yine zincir çekmeden tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki aradaki zincirimin içine 5 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle göstermek istiyorum. Yine burada tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki ara trabzanlarımı örüyorum. Yine tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki 3 tane zincirimin içine 2 tane zincir çekmiştik bir alt sırada, pardon. Hemen içine 5 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Aynı yuvanın içine batıyoruz. Yine aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Yine 5 tane trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tığımın başına ipimi alıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum 3 tane.
3 tane zincirimi çekiyorum ve buradan geriye dönüyorum arkadaşlar. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Hemen tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan 5 tane trabzan yapmıştık. Şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane bu şekilde 2, 4, 5 tane ilmeğimiz oluyor. 4 tane trabzanımız, yarım trabzanımız oluyor arkadaşlar. Bu şekilde topladım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. Ara trabzanlarımı örüyorum. 1, 2, 3. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Hemen buradan yine 5 tane trabzanımı üzerinden 4 tane trabzan örüyorum ve 5 tane ilmeğimi hepsini birlikte toplayıp 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben modelimi şöyle birkaç sıra ilerleyip tekrar sizlerle buluşacağım. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çıtı pıtı güzel bir örnek oldu. İki taraflı arkadaşlar modelimiz. Modelimizi yapmak isteyenler için modelimizi arkadaşlar 10 ve katlarında zincir çekebilirsiniz ve 3 sıradan oluşan örgü model. Bebek yeleklerinde de çok güzel duracak bir örgü. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.